Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün bitecekler, yarın geleceklerle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen bugünün gündemini aradan çıkarıp yarının gündemine başlayalım. Yoğun bir gündem bizleri bekliyor olacak. Bugün biteceklere baktığımız zaman pazartesi günü gelen iki tane matchday vardı. Bugün oynama işi bitiyor. Saat beşe kadar oynamadıysanız oynayabilirsiniz. Daha sonrasında finallerini seyret diyerek G P kazanabiliyoruz. Ayrıyeten pazartesi günü gelen box draw ve Kulüp Selection'larında bugün son günü. Geçen hafta Perşembe günü gelen Şampiyonlar Ligi oyuncuları, haftanın oyuncuları ve Manchester United ikonlarının da bugün son günü. Yarın yeni oyuncular gelecek. Hemen yarının gündemine başlayalım. Öncelikle her perşembe olduğu gibi bakım var. Oyun sabahleyin beşte bakıma girecek. Konami en geç on birde açılır diyor ama on biri bulmuyor. Daha erken de açıldığını görüyoruz oyunun. Ama tabii Konami en geç. Yani bir aksilik olursa on birde açılacağını söylüyor. Devam edelim. Yarın gelecek ikonlar. Milan takımının ikonlarının geleceğini Konami pazartesi günü açıklamıştı. Şimdi Milan takımında da altı tane ikon futbolcu var. Hangi üçlü gelecek? O bilinmiyor. Konami yarın sabah resmi web sitesinden oyun bakımdayken bunları açıklıyor. Ben de yarın sabah e, açıklandıktan sonra arkadaşlar sizlerle olabildiğince erken bir vakitte paylaşmaya çalışacağım. Topluluk kısmından ve video olarak yarın sabah sizlere duyurusunu yapmaya ben de çalışacağım arkadaşlar. Peki altı tane adaya bir bakalım. Hangi altı tane futbolcu var? Filippo Inzaghi. Şimdi geçen seneki PES iki bin yirmi kartları var bunların. Bir de PES iki bin yirmi bir kartları var. Bazıları yükseltildi, bazıları düşürüldü Milan takımında. Inzaghi yükseltilenlerden. Geçen seneki ikon kartına göre bir seviye arttırıldı. doksan beşe kadar çıkıyor. Milan takımında doksan yediyi görmekte. Devam ettiğimiz zaman defansif orta saha oyuncusu Rijkaard doksan altı oluyor. Milan takımında doksan dokuz. Gullit doksan beşe kadar yükselmekte. Milan takımında doksan sekiz. Şimdi ben Gullit'in geçen seneki kartını istiyordum. Geçen seneki kartı doksan dokuza kadar yükseliyordu. Güzel bir karttı. Özellik bakımından bundan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Hani olur da ileride mağazaya eklenirse oradan alırım diye de planlıyordum. Ben Gullit'in bu sezonki kartını hani geçen sezonkini gördüğüm için üzüldüm. Hani daha iyi olmasını beklerken düşürülmüş. Gullit'in normal efsane kartı da zaten doksan beşe kadar çıkıyor. Devam edelim. Maldini yükseltilen ikonlardan bir tanesi. Mağazada da Maldini'nin bir tane kartı satılıyor. O onun oyun tarzı hücumcu bek. Bu kart ise stoper olarak tasarlanmış arkadaşlar. Oyun tarzı anlamında da ikisi birbirinden çok farklı. Bu tamamen stoper olarak dizayn edilmiş. doksan beşe kadar çıkmakta. Milan takımında ise doksan sekizi görüyor. Devam ettiğimiz zaman Ronaldinho. Ronaldinho'nun oyunda efsane kartı vardı. Barcelona ikon kartı vardı ve Milan ikon kartı da oyuna eklendi. Şimdi bu kartı doksan yediye kadar çıkmakta. Milan takımında yüz oluyor. Ronaldinho'nun sarı efsane Legend kartı doksan sekiz olmakta. Yani ondan bile bir tık düşük bu kartı. Milan takımında şayet yükseliyor. Devam edelim.
Van Basten, Van Basten'in mağazada satılan kartı ya bundan daha iyiydi. Şimdi bu kart doksan yediye kadar çıkıyor. Milan takımında doksan dokuz. Van Basten'in sarı efsane kartı da zaten doksan yedi olmakta. E, mağazada satılan kart yüz oluyor ama diğer takımlarda da doksan dokuz gibi bir seviyeyle oynamakta. Yani doksan dokuzluk o hali bile özelliklerine baktığımız zaman gayet güzel. Bu kart tabii ki onun altında olmuş ne yazık ki. Devam ettiğimiz zaman yarın gelecek haftanın oyuncuları. Şimdi bunlar resmi olarak açıklandı. Hani bunların geleceğini biliyoruz. Gelecek isimleri tabii dünkü videomuzda özellikleriyle birlikte gösterdiğim için hızlı geçiyorum arkadaşlar. Burada milli futbolcumuz Burak Yılmaz da yer alacak. Yarın milli takımımızdan Burak Yılmaz seçilmiş. Son üç futbolcu da bunlar. Yarın haftanın oyuncularında bunlar yer alacak. Devam edelim. Bedava efsane kampanyası vardı. Şimdi dört yüz milyon gol kampanyasıyla başlamıştık. Konami daha sonra dört yüz milyon geçen hafta olunca dedi ki beş yüz milyon olursanız bir tane efsane top hediye edeceğim. Yani bir haftada yüz milyon gol atılması gerekiyor. Yani bu yapılabilecek bir şey gibi. Konami şu an sonucu söylemedi. Ne kadar gol atıldığını Perşembe günü bakımdan, yani bakım sırasında resmi web sitesinden duyuruyor. Hani yarın sabah onu da sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar ama ben yani yüz milyon olur diye düşünüyorum. Biz yani bir haftada iki yüz elli milyon gol oldu. Hani ilk hafta yüz elli, ikinci hafta iki yüz elli milyon gol, dört yüz milyon iki haftada olmuştu. Buradan da büyük ihtimalle bir tane efsane top hakkı yarın herkese verilecek. İnşallah en çok istediğimiz oyuncuyu düşürürüz. Ben Ronaldinho'yu çok istiyorum. doksan sekizlik o efsane kartı için şansımı yine deneyeceğim. Bakalım düşürebileceğiz mi? Ve yarın eFootball puanı hediye ediliyor. Şimdi geçtiğimiz hafta kazananı tahmin et kampanyası vardı arkadaşlar, etkinliği. Hani orada Roma'ya oy verdiyseniz üç yüz eFootball puanı kazandınız. Manchester United ya da beraberlik dediyseniz yüz eFootball puanı kazandınız. Hesaplarımıza yarın yatacak bu. Fakat hediye kutusuna, gelen kutusuna gelmiyor. Bugünden puanınıza bakabilirsiniz. Hani yarın doğrudan eFootball puanına eklendiği için kontrolünü o şekilde sağlayabilirsiniz. Gelen kutusuna değil, doğrudan yarın bakımdan sonra eFootball puanlarımıza eklenecek. Roma'yı tercih edenler üç yüz, diğer tercihlerde bulunanlar ise yüz eFootball puanı kazanacak yarın. Peki eFootball puanlarına değinecek olursam arkadaşlar kısaca bazı arkadaşlarımız yorumlarda soruyordu. Kazanılan puanlar kazanılan tarihten itibaren altı ay süresi var. Şimdi puanlarımızın ne kadar süresi kaldığına nereden bakabiliriz? En kolay yöntem oyunun içinden bakabiliriz. Şu an benim hani oyunumdan ekran görüntüsü aldım. altmış üç bin puana kadar biriktirdim. Şu an bekliyorum. Hani ileride daha çok istediğim ikonlar gelir diye beklemekteyim. Peki ne kadar süresi kaldı derseniz şu aşağıda ayrıntılar yazıyor. Hani siz de mağazaya girdiğiniz zaman böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Ayrıntılara tıkladığınızda puanlarınızın geriye kalan kullanım süresi yazıyor.
Burada mesela benim minimum doksan iki gün daha hakkım var kullanmamak için. üç ay daha bekleyebilirim. on bin sekiz yüz elli puanlık kısmın kullanım süresi doksan iki gün sonra son, sona eriyor. Diğerlerinin kazandığım tarihe göre altı ay süresi var. Yani bekleyebiliriz. Acı ben şimdilik kafamda belirledim. Çok istediğim ikonlar var. Hani gelirse diye bekliyorum. Gelmezse mağazada kadroma göre ihtiyacım olan bölgelere ikonları alacağım. Hani şayet gelmezse arkadaşlar. Ayrıyeten my nokta konami nokta net sitesinden de her şeyi görebilirsiniz. Onunla ilgili bir video çekmiştim hatta zamanında arkadaşlar. Ben kanalımızda da vardır. Orada kazandığınız, harcadığınız tüm eFootball puanlarını hesap bilgileri bölümünden görebilmektesiniz. Yani minimum elli puan bile kazandıysanız orada artı elli yazmakta. Harcadıysanız da eksi diye başına ekler yazar. Orada detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Devam edelim. En önemli konu. Şimdi aslında bu benim en çok merak ettiğim konuya geldik. Mağazada öğelerin süresi bugün doluyor. Hani bugün doldu aslında, yani son gündeyiz. Hatta orada iki tane mor oyuncu satılıyordu. Onların da bugün süresi son. Ama en çok benim, yani tabii ki bizlerin ilgisini çeken konu burası. Daha önceki aylarda, geçmiş aylara baktığımız zaman bu öğeleri, öğelerin süresi dolduğunda Konami bir, son, bir sonraki gün, yani Perşembe günü bunların süresini uzatıyordu ve mağazaya yeni ikonlar ekliyordu. Bakalım yarın mağazaya yeni ikonlar eklenecek mi? Gelenek bozulmazsa yarın mağazaya yeni ikonların eklenmesi gerekiyor. Ben yarın sabah ilk olarak buna bakacağım. Hani hangi ikonlar acaba eklendi diye. Oyun bakımdayken resmi web sitesinden Konami bunları açıklıyor. Hani or- oraya da girip arkadaşlar hani erken kalkarsanız bakabilirsiniz. Mağazaya ikonların eklenip eklenmediğini ben de yarın sabah hani eklenirse sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hangi ikonların eklendiği, eklenen ikonların maksimum seviyeleri. Geçen ay dört tane ikon eklenmişti. Bakalım yarın yeni ikonlar eklenecek mi? Eklenirse kimler eklenecek? Devam edelim. Son gündem maddelerine gelecek olursak matchday'ler Cuma günü. Yine iki tane matchday gelecektir büyük ihtimalle. Çünkü pazartesi ne geldiyse bu tarz matchday'lerde Cuma'da aynısı geliyor. Yani Liverpool Arsenal matchday'i iki tane gelecektir. Pazartesi günü mağazaya iki tane mor oyuncu eklenecek. Barcelona ve Bayern Münih takımlarından birer tane oyuncu. Barcelona, Bayern Münih ve Real Madrid takımlarının oyuncuları da pazartesi günü gelecek. Ve son olarak yorumlarda birçok arkadaşımız soruyordu. Hani haftaya kaç tane matchday gelir diye. Haftaya round bir ve round iki var. O yüzden matchday sayısı artacak. Yani en az dört tane matchday gelecektir. Haftaya pazartesi round bir geri geliyor arkadaşlar. Haftaya cuma da round iki de gelecek ayrıyeten. Daha fazla myClub parası, daha fazla eFootball puanı haftaya kazanabileceğiz. Şimdiden de bunun haberini vereyim dedim arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.